TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Fenerbahçe'nin genç stoperi Yusuf Akçiçek için Avrupa kulüplerinden teklifler gelmeye devam ediyor. Avrupa ekibinin 19 yaşındaki futbolcunun bonservisini karşılayamayacağı için takas artı para formülüne başvurabileceği belirtildi. Fenerbahçe'de kısa sürede teknik direktör Jose Mourinho'nun güvenini kazanan Yusuf Akçiçek'e Avrupa devlerinden ilgi var. Manchester United ve Bayern Münih'le adı anılan Yusuf Akçiçek'e bir talip daha çıktı. Asbaşkan Acun Ilıcalı katıldığı programda 19 yaşındaki yıldız hakkında Yusuf için sözlü görüşme yaptık. Anderlecht maçından sonra Premier Lig'den bir sportif direktör şimdi 20 milyon pound, 24 milyon euro oldu diye bana mesaj attı. Ama satmayı düşünmüyoruz demişti. Yönetimin geleceğini çok parlak gördükleri oyuncunun bonservis bedelini 40 milyon euro olarak belirlediği ve altındaki teklifleri değerlendirmeye almayacağı öğrenildi. Bayern Münih Scout Koordinatörü Gürkan Karahan ekibiyle birlikte Yusuf Akçiçek'i izlemek üzere Fenerbahçe'nin Samsunspor ile oynayacağı maçı izlemek için tribünde yer alacak. Hollanda basını Ajax'ın 19 yaşındaki stoperin peşinde olduğunu iddia etti. Fenerbahçe'nin yüksek bonservis talebinde bulunacağını bilen Ajax'ın Ahmetcan Kaplan artı 10 milyon euroluk bir teklif yapabileceği aktarıldı. Yöneticilerin yaptıkları toplantıda Yusuf bizim en önemli oyuncularımızdan. Gelecek yıl Şampiyonlar Ligi'nde kendini gösterdikten sonra değeri daha da artacak görüşünde birleştikleri kaydedildi. Yusuf Akçiçek Fenerbahçe formasıyla 20 maça çıktı. Genç savunmacı bu karşılaşmalarda 2 gol ve 1 asistlik skor katkısı verdi. Kanarya ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.